1975 yılına ait güzel bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Eyüp'ün hemen yanında Eyüp tepelerine çıkan, bizim gönlümüzde İdris-i Bitlisi Tepesi olarak bilinen ya da Karyağdı Tekkesi Tepesi olarak bilinen Pierre Loti Tepesi. Kocaman bir tabela Pierre Loti'ye çıkar. Ama burayı tarif etmiyor. Bugün teleferiğin olduğu yerdeki yokuşu tarif ediyor olsa gerek. Neden Pierre Loti? 1975 yılında çekilen bu fotoğraf bize Eyüp Sultan tepelerindeki o güzel manzaralı, o güzel Haliç manzaralı tepenin adının neden Pierre Loti olduğu noktasında bize soru sorduruyor. Neden Pierre Loti? Pierre Loti bir Fransız deniz albayıdır, bir miralaydır. Osmanlı Devleti'ne karşı da Birinci Dünya Savaşı'nda üzerinde bulunduğu Fransız üniforması gereği ve milliyeti gereği savaşmak ve düşman olmak durumundaydı ve bizimle savaştı. Fakat Pierre Loti'yi ya da Claude Farrère'ı bizim dünyamızda güzel yapan, değerli kılan şey onun adı ya da Çemberlitaş'taki evinden kalkıp gelip buraya kahve içerken, kahvesini yudumlarken Eyüp semalarını, Haliç'i seyretmesi değil. Bizim için değerli olan şey Pierre Loti'nin kıymeti Osmanlı-Yunan Savaşı'nda dünya üzerinde ilk defa Osmanlıların bir zalim, bir haksız olmadığını, bir mazlum ve haklı olduğunu, kendi denizlerini, kendi ülkesini koruyan bir ülke olduğunu, Osmanlı-Yunan Savaşı'nda zalimin Yunanlılar, mazlumun ise Osmanlılar olduğunu, Osmanlıların bu savaşta haklı olduğunu ifade eden bir yazardır. Bütün dünya Türkiye'nin tıpkı bugün olduğu gibi üzerine geliyorken Claude Farrère'lar, Pierre Loti'ler Türkiye'nin haklı olduğunu ifade etmişler. Fakat evi Çemberlitaş'ta olup buraya kahve içmeye gelip Haliç manzarasından güzel İstanbul kimliğini seyreden Pierre Loti'nin adını bu tepeye vermek yeterli mi? Bence değil. Bu tepenin Osmanlı zamanındaki adı iki tane, ya İdrisi Bitlisi Tepesi, Yavuz Sultan Selim Han döneminin Doğu Anadolu ve Hicaz topraklarının genel valisi olan İdris-i Bitlisi'nin adı ile anılmalı ya da yukarıda bulunan bir Bektaşi tekkesi olan Karyağdı tekkesi olarak anılmalı.
İkisinden birisi buranın adı. Fakat bugün Pierre Loti. Rahatsız mıyız? İstediğimiz kadar rahatsız olalım, değiştirilemez. Değiştirilmez. Çünkü Fransızlar biz değiştirmeyelim diye 2 sene önce inanılmaz bir karar verdiler. Paris bildiğiniz kocaman, defalarca belki de 10 defa Paris'e gitmiş biri olarak söylüyorum. Paris öyle bizim gözümüzde gördüğümüz, bizim hissettiğimiz gibi bir aşk kenti, bir romantizm ve bir güzellik kenti değil. Paris bir gecekondu kentidir. Le Petit Paris denilen Eyfel Kulesi'nin tam ortasında bulunan o küçük Paris'in, Le Petit zaten küçük demektir. O küçük Paris'in, yani İstanbul'daki tarihi yarımada gibi olan sabit bir yerin hemen yan tarafları çöplüklerden geçilemeyen bir banliyö kenti gibidir. İşte Paris'te Paris Belediyesi İstanbul Belediyesi ile bir protokol imzalamış. Le Petit Paris denilen o küçük Paris bölgesinde bir caddenin, Şanzelize'ye çıkan bir caddenin adını Eyüp Sultan Rue, yani Eyüp Sultan Caddesi yapmıştır. Bu protokol gereği burası artık Pierre Loti, Le Petit Paris'de yani Eyfel Kulesi ile Şanzelize'ye çıkan yollardan birinin de adı Eyüp Sultan Caddesi'dir. İki belediye arasında yapılan bu protokolle artık burası Pierre Loti'dir. Fotoğrafa gelelim mi? Takvimler 2021'i gösterdiğinde tam olarak bunu görmekteyiz. Ben küçükken burada merdivenler yoktu. Ben küçükken burada bu da yoktu. Bunların tamamı 2000'li yıllar. Zaten tabelaya da bakarsanız bu çeşmenin yapılışı 29 Mayıs 2002. Ama bizim elimizde bulunan fotoğraf 1975. Yani buradan yukarıya doğru bir meyil, bir rampa vardı, bir platform vardı ve oradan çıkıyorlardı. Bugün 2021 tarihinde görüntü budur. 1975 tarihine gidildiğinde sizi şu an görmüş olduğunuz gibi bir güzellik beklemektedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.